Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu haftanın son videosuyla karşınızdayız. 5. videoda Milpa Ticari ve Sınai Ürünlerle Uluğun'la devam ediyoruz. Milpaz'a baktığımız zaman 12 Temmuz'da bakmışız. 12 Temmuz'da baktığımızda burada <clears throat> destek ve direnç noktalarına göre hareket ettiğini görüyoruz. Bakın burayı bir direnç olarak görmüşüz. Buraları direnç olarak görmüşüz. Burayı da yükselen kanalın direnci olarak görmüşüz. Burada direnç üzerine gelmiş. Dirençten tekrar tepkiyle desteğe kadar geri çekilmiş. Tekrar destekten bir tepki alıp yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Daha sonra burada direnç üzeri kapanışlar yapmaya çalışmış. Yeni kanal oluşturmaya çalışmış. Ancak tutunamayınca ta buradaki destek noktasına kadar geri çekilme yaptığını görüyoruz. Hemen buradaki fiyatları silelim ve güncel fiyatlardan bakalım. Tarihimizi güncelleyelim. Evet, burada baktığımız zaman burada bir direnç denemesi yapmış. Tam direnç altı kapanış yapmış. Direnç 7.30 olarak görünüyor. En yüksekliği 7.30'u görmüş ve 7.13'te kapanış yapmış. 7.30 direncini geçerse 7.88'lere kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. Eğer 7.88'de geçerse yeni gideceği nokta 9.20'ler olarak karşımıza çıkıyor. 7.30 altında kapanışlarda 6.90 ve 6.10'lara kadar bir geri çekilme yapabilir diyor. Aslında bu çizdiğim daha önceki mavi trend çizgilerine herhangi bir bozulma yok. Burada sadece daha detaylı, daha ince bir şekilde trend çizgilerini çizdik. Bakın zaten iki tane trend çizgisi aynı yere denk geliyor. Gördüğümüz üzere şöyle, evet, şu hareketi tekrar yukarı yönlü yapacak mı onu göreceğiz. Şöyle baktığımız zaman <clears throat> bakın burada bir yükselen kanal var. Burada da komple inişli çıkışlı ama hep trend çizgilerinin içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Evet, burada bakacak olursak <clears throat> tek söyleyeceğimiz şey 7.30 üzeri kapanışlarda 9'lara kadar bir yükseleni varmış gibi görünüyor. Mipaz'ın hacimli ve yukarı yönlü bir kapanış yapmış. Önümüzdeki günlerde de yukarı yönlü hareketleri devam edebilecek mi göreceğiz.
Evet, aslında grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Evet, Uluğun'la devam ediyoruz. Uluğun'da 25 Eylül'de bakmışız. Yani neredeyse bir ay önce bakmışız. Bir ay önce baktığımızda grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Aynı şekilde devam ediyor. Bakın burada yükselen bir direnç noktasını çizmişiz. Tam da burada gördüğünüz üzere direnç altına gelmiş. Buradaki destekten aşağı sapar gibi olmuş ancak tekrar yukarı yönlü hareketini yapmış. Yani şurada ki yapmak isteyeceği hareket şurada geniş bir kanal içerisinde hareketlerini sürdürebilir. Bir de şöyle bakalım. Şöyle, evet, hemen hemen aynı noktalara denk geldiğini görüyoruz gördüğünüz üzere. Bir de şöyle bakmak istiyorum. Evet, hemen hemen aynı noktalar. Evet, şurayı da işaretleyelim. Aslında grafikte herhangi bir bozulma yok. Sadece ara bir destek noktası oluşturmuş olduk. Hemen fiyatlarımızı da güncelleyelim. Eğer yukarı yönlü hareketi devam ederse 32.60'lara kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. 28.66 üzeri kapanışlar yapması lazım. Zaten kapanışta 28.74'ten yapmış. 28.66 altındaki kapanışlarda buradaki destek noktası olan 24.48, daha altında da buradaki kuvvetli destek noktası olan 20.76'lara kadar bir geri çekilme yapabilir diyor. Hemen tarihimizi güncelleyelim. Şöyle bakacak olursak buradaki destek ve direnç noktalarını işaretlemiyorum. Yani bu grafik uzun süreli devam ettiği için oralarda destek ve direnç hareketlerini yapmış mı? Onları da ilerleyen zamanlarda görmek için bozmuyorum. Evet, 28.66 üzeri kapanışlar 32 ve daha yukarı hedeflere gidebilir diyor. 38'lere doğru hatta. Ancak 28.66 altındaki kapanışlar 24 ve 28.30 arasında gitgeller yapabilir diyor. Ulu'nun grafiğinde. Ulu'nun da hacimli ve yükselişli bir kapanış yapmış. Bakalım önümüzdeki dönemlerde hareketlerinde neler olacak hep beraber göreceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.